Antalya Teşkilatı olarak Antalya halkının 7/24 hizmetindeyiz.
Acil çağrı merkezi. Acil durum nedir?
112 Acil Çağrı Merkezi ekipleri vatandaşlara acil durumlarda müdahale edilebilmesi için 7 gün 24 saat telefon başında görev yapıyor. Ekipleri en çok zorlayan anlar ise asılsız yapılan ihbarlar oluyor.
112 Acil Çağrı Merkezi'nde görevli kişiler ilk olarak ihbarın önemini değerlendiriyor.
112 Acil Çağrı Merkezi'ne acil durumlarda arama yapıldığı zaman bizim çağrı alıcı arkadaşlarımıza düşüyor çağrılar. Bu arkadaşlarımız gerekli gereksiz ayrımını yaparak, adres bilgisini ararak, olayın tanımını yaparak ilgili kurumlara aktarıyorlar. İlgili kurumlar gereksiz çağrılarla uğraşmayıp tam anlamıyla işlemlerini gerçekleştiriyorlar.
Çağrı merkezine gün içinde çok ilginç ve gereksiz ihbarlar da gelebiliyor.
Mesela arılar kovandan kaçmış. 112 Acil Çağrı Merkezi'ni arayarak vatandaşımız arılarımı bulun diye ihbarda bulunuyor. Mesela böyle bir durumda ne yapabilir çağrı alıcı arkadaşlarımız? Uzaylılar tarafından radyasyon verildiğini, kanallarının değiştirildiğini söyleyen vatandaşlarımız da var. Şu anda kahvede okey oynuyoruz arkadaşlarla. Bu oynadığımız oyunda okey'e döneyim mi dönmeyeyim diye soran gereksiz çağrılarımız da mevcut maalesef.
Gelen asılsız ihbarlarsa 112 çalışanlarının zor duruma düşmesine sebep oluyor.
Bizim çağrı alıcı arkadaşımız acil bir çağrıyla ilgilenirken bu gereksiz çağrı geldiği zaman daha acil kalp krizi geçiren bir vatandaşımızın, kazada ağır yaralı olan bir vatandaşımızın çağrısını önüne geçmiş oluyor. Dolayısıyla bizim müdahale şansımız biraz daha uzuyor. Can kayıplarına ve mal kayıplarına sebep olabilecek düzeyde maalesef gereksiz çağrılar bulunuyor.
Emniyet ve jandarmanınsa vatandaşlara bir çağrısı var.
Burada bizim vatandaşlardan ricamız 112 Acil Çağrı Merkezi'nin gereksiz yere meşgul edilmemesini rica ederiz.
Antalya halkımızın rahatı ve huzuru için 7/24 görevdeyiz. 112 sadece acil durumlarda aranması gerektiği, gereksiz aramalar can ve mal kaybına sebep olduğundan dolayı halkımızın bu konuda daha duyarlı olmasını bekliyoruz.